Bütün Fenerbahçeliler merhaba. Altı yıl sonra bir araya geldik. <laughs> Altı sene önce ben ayrılırken medyası, herkes, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerlisi, Aziz Yıldırım gitti, Türk futbolu kurtuldu dediler. <laughs> Maalesef bugün geldik, Aziz Yıldırım gelsin Türk futbolunu kurtarsın diyorlar. Böyle bir memleket. <laughs> Böyle bir memleket. Bizim derdimiz Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Çünkü şampiyonluk neye mal olursa olsun o kulüpleri, camiaları büyütüyor. Taraftar olarak büyütüyor. Güç olarak büyütüyor ve sizi daha başka bakmaya mecbur ediyor. Hem sizin yönünüzden hem de karşı yönden. Onun için bizim ihtiyacımız var. Dört sene benim başkanlığımda şampiyon olamadık. Sebebini ben biliyorum. Çok sebebi var. Bir tanesi mahkemeler. Ben ve dava arkadaşlarım <laughs> her gün mahkemeye gittik. Bir gün mahkemeye gittik, beraat verdiler. Ankara'ya gitti. Ankara'da devam ediyor. Takım iyi, tezahürat yok, stat yarı. Hep beraber Fenerbahçe'yi şampiyonluktan ettik. Hep beraber. Bugün onları yaşatmadım. Hiçbirine müsaade etmedim. Hep uzak durduk bütün arkadaşlarımla. Ocak, Şubat ayında dedim ki Fenerbahçe'de e, başkanlık sorunu yok. Fenerbahçe'nin sükunete ihtiyacı var. Ve buna devam ettim. Aday çıkardılar. Kulübü incelettiler. Ya kurumsal bir yapı dışarıdan biri gelip inceleyebilir mi? Böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Siz yönetim olarak, denetim kurulu olarak sizlerin seçtiği insanlar beyan edecekler. Ve o doğru olacak. O doğruysa zaten mesele yok. Her şey gözükür. Biz de ona inanırız. Dün dağıttılar kitapçıkta Fenerbahçe'nin durumunu gösteren bütün belgeler var. Bu arkadaşlar, bizim arkadaşlarımız inceliyorlar. Ondan sonra onunla ilgili varsa bir düşüncemiz söyleriz. Fenerbahçe'de hiçbir zaman para sorunu olmaz. Ben niye halka açtım bu kulübü? Ben yapardım beş bin kişi, altı bin, on bin kişi. on binin sekiz bini de Aziz Yıldırım'ın yanında olan insanlar olurdu. Ben hep başkan oldum. Ölene kadar başkan. Tabutumu da başkanken kaldırdınız. Ama öyle bir şey yapmadım. Kulübü halka açtım. Bir milyon üye olsun dedim. Hapisteyken. Hem de hapistim. Neden?
Fenerbahçe sivil toplum örgütü olarak büyüsün, birbirine sarılsınlar. Anadolu'nun her yerinde dedim ki binalar açılsın, binalar yapalım. Fenerbahçeliler bir araya gelsin. Ve biz bunun için Edirne'de, Antalya'da, Kayseri'de birkaç yerde binalar da yapmaya başladık. Bitirdik de bazılarını ama kapattılar. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden biridir. Ve Fenerbahçe'nin istemediği bir şey Türkiye'de olmaz. Ne zaman? Bir araya gelirsek. Bir araya gelmezsek, birlik beraberliği sağlayamazsak Fenerbahçe'den de hiçbir şey olmaz. Bunu da bilin. Fenerbahçe Kurtuluş Savaşı'nın Kuvayi Milliyesi'nin ruhudur. Fenerbahçe üç Temmuz davasıyla başlayan, aslında bizden önce Balyoz Ergenekon'la başlayan, sonra bizlerle ve başka konularda da casusluk veya başka anlamdaki davalarla devam eden o süreçte Türkiye'nin Kuvayi Milliyesi Fenerbahçe Spor Kulübü'dür. Ve bu hareketi FETÖ örgütüne karşı Fenerbahçe Spor Kulübü başlatmıştır ve bunda da başarılı olmuştur. Çünkü on beş Temmuz'da giderken FETÖ yara almıştır. Demişler ki denizi geçtik, derede boğulduk. Doğrudur. Çünkü karşılarına sarı lacivert bir duvar çıkmıştır. Çetin Paşa'nın söylediği gibi. Çok şey söyleyeceğim ama bir yazı yazdık. Ona sadık kalayım, okuyayım. Ondan sonra çok notlar aldım. O notları ben size söyleyeyim, sizlerin sorularınız olursa, düşünceleriniz olursa cevaplandırırım. Önce neden başkanlığa aday oldum? Onu söyleyeyim. Hiç niyetim yoktu. Keyfim yerinde. Para da kazanıyorum. İşleri de tıkırına koyduk yani <laughs> argo bir kelime. Ama Fenerbahçe'de bazı sıkıntılar var. Onu gördüm. Ve arkadaşlar, dostlar, dava arkadaşlarımız hepsi ya bir şeyler yapmamız lazım. E ne yapacağız? Birileri aday çıksın. Ben bizim arkadaşlara da toplamışım. Biriniz aday olun. O şekilde yürüyelim. Ama kimse sen varken olmayız dediler. Başka yerlere de söyledik. Ya isteyen çıksın. Hep beraber mücadele edelim. Fenerbahçe'yi daha iyi günlere götürelim. Oradan da bir şey yok. O zaman mecbur oldum. Mecbur kaldım yani. Çünkü yirmi sene başkanlık yaptım. altı sene lig şampiyonu olduk. Hem de zor günlerde. Hiçbir gün para var, para yok diye konuşmadık. yirmi sene idare ettik. Ben dört yüz milyon, bir milyon dokuz yüz elli bin T L, milyar T L borç bıraktım. Bunun yarısı, bir iki yüz ellisi döviz karşılığıydı. yedi yüz ellisi de T L karşılığıydı. Sonradan o borcu iki sene sonra bankalarda üç milyara bankalarla anlaştılar. Şu anda üç buçuk faizlerle dört milyar, e, T L borç var T L olarak. Diğer borçlarla beraber on iki milyar borç açıklamışlar. Ben niye Euro'ya çevirdim? altı yüz otuz iki milyon diyorlar. Doğrudur, altı yüz otuz milyon borç vardı. Ona biz de o iki bin on sekizdeki kitapçıkta gösterdim. Neydi ama? Ülker'le beraber bir arsa var stadın yanında. Oraya şey yapacaktık. E, emlak konutla beraber konutlar yaparak satacaktık. Anlaşmalarını her şeyi ayarlamıştık, yapmıştık. O arsadan dolayı Fenerbahçe Kulübü yetmiş milyon euro, Ülker yetmiş milyon euro, Emlak Konut yüzde yirmi kendine pay alacaktı, müteahhit pay alacaktı ve Ülker'in arsası tapuda biz devrederken, salon kısmının tapusunu alırken, arsayı onlara verirken arsanın değerini iki yüz otuz milyar göstermiştik. Onu o zamanki kurla dört buçuktu dolar, ona çevirdiğiniz zaman euroya beşti, çevirdiğinizde elli bir milyon euro. O borcu biz üç sene içerisinde orası yapılacak diye bir anlaşma yapılacağı için, arsa Ülker'in olduğu için biz kulübe şart, ancak Fenerbahçe'nin adı olursa yaparız olduğu için biz kulübe satın almış ortak bir şirket kurarak gösterdik. Onu da biz borç gösterdik. Hakiki borç değil. Bugün arsa gitti. Ama teşekkür ederiz Murat Ülker Bey kağıt üzerinde tutuyor. Bir işlem yapamadılar, yapamazlar da. O borç yok şu anda. Çünkü üç sene içerisinde eğer yapılmazsaydı o proje, arsa onlara devrolacaktı ve o iki yüz otuz trilyonluk, e, milyar borç da ortadan kalacaktı, kalkacaktı. elli bir milyon euro borç tamamen yok. Ama ben altı yüz otuzun içinde, altı yüz on iki idi galiba, onun içinde göstermiştik. Sonra yap, işlet, devret.
Ondan dolayı salonun ve yanındaki salonun bütün için harcanan bedelin işte on dokuz muydu, yirmi sene mi, öyle bir seneydi. O sene içerisinde geri ödemesi yapılıyormuş gibi karşılıklı anlaşmayla ama kağıt üzerinde. O zamanki parayla dört yüz yirmi milyar yakın bir para biz faturalaşıyorduk. O faturalaşmadan dolayı biz ülkelere kesiyorduk, onlar bize kesiyordu ama sıfır, hiçbir şey ödenmiyordu. Biz onu da borç gösterdik. Çünkü salonun bütün yapılmış parası vardı. O da iki yüz otuz işte o para kadar değerdeydi. Bunları çıktığınız zaman dört yüz milyon euro borç vardı ve ben onu beyan ettiydim. Geçen sene Temmuz ayın yazda konuşma yaptım ve şunu söyledim. Dedim ki Fenerbahçe'nin bakın borçları bu, bu şeyde tahtada gösterdim. <laughs> Öğretmen gibi anlattım. Öyle anlattığınız gibi değil. dört yüz milyon. E yüz milyon da elli milyon oyuncu sattınız. Artı e, gittiniz halka ya açmış olduğum şirketi sermaye arttırımı yap, yaptınız. Artı devlete gidip kanun çıkardığım şeyden vergi iadesinden dolayı yirmi iki milyon dolar euro da oradan para aldınız. Yani yüz milyon da öyle geldi. Onu da düşerseniz üç yüz milyon. Benden önceki yönetimin aldığım zaman yirmi sekiz milyon dolar borç vardı bin dokuz yüz doksan sekizde. Onu da bugünlere taşıdığınız zaman seksen yüz milyon, iki yüz milyon cevap veriyorlar. <laughs> Diyorlar ki ya biraz da olsa alacaklı çıkacak. Öyle alacaklıyım. O kadar arsalar beş yüz milyon bugün değeri. Geçen Önder Bey'le konuştuk. Onun da arsaları var. Arsa zenginidir. Orada <laughs> ne oldu fiyatlar dedim. Ya dedi iki yüz üç yüz dolar arasında e, geziyor dedi metrekaresi. Yani zengin oldular. iki yüz yirmi dönüm orada arsa vardı. Neyse onları sonra uzun anlatacağım. Şu yazdıkları, e, yazdığımız, kaleme aldığımız şeyi lütfen okuyayım. Sonra çok anlatacağım konular var yani. E, tekliflerim de olacak bazı. E, bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Biraz şunu işte ileri atalım. Önce hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben Fenerbahçeliyim. Siz de Fenerbahçelisiniz. Neyse. Bunlar anlamıyorlar, anlamıyorlar. Anlamıyorlar bunlar.